Ohohoho! Hoş gelmişsin komutan. Sefalar getirdin.
Sen de övüyor musun, sövüyor musun belli değil Ziya Cevran.
Aşk olsun yahu. Aramızda bir husumet olmadıkça ben niye söveyim sana? Sen bu vatanın askeri değil misin? Yakışmaz bize.
Sana ne yakışır, ne yakışmaz ben henüz çözemedim. Selvi kızımızı çağır da bir görelim bakalım.
Hayrola?
Soracaklarım var.
İyi ya işte, bana sor.
Selvi'yi göstermek mi istemiyorsun, bana mı öyle geliyor?
Selvi anneannesini ziyarete gitti.
Ya Namık nereye gitti?
Ben nereden bileyim? Onun hamisi sen değil misin? Sana sormak lazım.
Bana bak Ziya Cevran. Gözlerime bak. Tek istediğim o çocukların mutlu olmasıydı. Kalktım ayağına kadar geldim. Şekilden şekile girip soytarılık yaptın, beni rezil etmek için sineye çektim. O çocuklara bir şey olduysa
Ne olur?
Selvi'yi göreceğim. Buradaysa şimdi, değilse telefonda görüntülü olarak. Şu an.
Baba biz geldik. Heh, işte bak gördün mü? Güzeller güzeli Selvim geldi. Boşuna endişelenmişsin. Hı?
Nasılsın Selvi?
İyiyim.
Neredeydin?
Birkaç gün anneannemin yanına gittim.
Selvi. Namık'tan bir haber aldın mı?
Hayır.
Bak Selvi. Namık ortalıkta yok. Eğer bir şey biliyorsan söyle.
Namık gitti. Babam vermeyince çekip gitti buralardan.
Selvi.
Komutanım. Ahmet Paşa'mızın konvoyu saldırıya uğramış komutanım.
İyi misiniz? İyiyim.
Koru beni.
Güle güle paşam.
Sniper. Oğuz fark ettin mi?
Fark ettim komutanım.
İndir. Hallettim Oğuz.
Görüntü yok komutanım.
İşi şansa bırakma Oğuz. İşi şansa bırakma.
Emredersiniz komutanım.
Kalıp arkamı kollayın.
Konvoydan sürekli düşman ateşi altındayız.
Ya ne bekliyordunuz? Gelin buradayız demelerini mi? Dinliyorum.
Darko, fark edildim peşimdeler.
Operasyon tamamlandı mı?
Negatif, beni görmemeli lazım. Kimliğim açığa çıkabilir. Yardım et.
Tabii ya.
Telli turnam göç ederken buradan, ayrı düştüm hem anamdan sılamdan. Telli turnam göç ederken buradan, ayrı düştüm hem anamdan sılamdan. Her koluna bir dert vermiş yaradan, her koluna bir dert vermiş yaradan.
Erdinç.
Turnam gitmem, turnam kaçmam turnam. Dertli haberimi götür anama, turnam, turnam.
Annem, annem.
Canım anam. Senin o kınalı ellerinden öperim canım anam. Bu sabah içimde bir sıkıntı var.
Her koluna bir dert vermiş yaradan.
Umarım bu mektubumu sana yollama imkanım olur.
Leylim turnam gitmem turnam kaçmam turnam.
Evet anne. Sen vereceksin oğlum bunu. Bunu sen vereceksin. Erdinç. Erdinç.
Dertli haberimi götür anama, turnam, turnam, turnam. Estesam yerleri değdi bağrıma, hasret kaldım vatanıma, yurduma. Estesam yerleri değdi bağrıma, Hasret kaldım vatanıma, yurduma. Attı felek beni dağlar ardına. Attı felek beni dağlar ardına. Leylim tornam gitmem, kaçmam turnam turnam. Dertli haberimi götür ana.